Evet, halı saha maçı kadrosu. Savunma. Savunmaya kimi alsak? Mükremin. Mükremin avukat. Kötü savunma yapıyor. Bize iyi savunma yapan biri lazım. Mükremin olmaz. Evet, kaleye kim geçsin? Kaleye Ökkeş. 2 metre. Kale gibi adam. Hem psikopat tipi de var. Millet şut çekmekten korkar. Tamam, Ökkeş olur. Forvet'e kimi alalım? İyi kafaya çıkan biri lazım. Buldum. Cengiz olsun. Yok, Cengiz olmaz. Çocuk evlendi, daha eve çıkamadı. Kafaya nasıl çıksın? Olmaz. Orta saha, orta saha. Evet, orta sahaya kimi alalım? İyi top dağıtan biri lazım. He, buldum. Şükrü. Şükrü Karpuzcu. Karpuzları iyi dağıtıyor. Tamam. O olur. Serbest atış. Frikik. Frikikleri kim atsın? Oktay. Oktay'ın kızlarla arası iyi. O iyi frikik atar. Tamam. Bu da oldu. He, penaltı. En önemlisi penaltı. Penaltıyı kim kullansın? Şenol. Yok, Şenol olmaz. Ayrıldığı sevgilisi ona ikinci bir şans verdi. Daha onu kullanamadı. Penaltıyı nasıl kullansın? Olmaz. Yok. Hakem. Hakem kim olsun? Ha. Hakem. Buldum. Kemal Kılıçdaroğlu. Kimsenin hakkını yemez. Tamam. Halı saha maçı kadrosu tamam. Şöyle imzamı da atayım. Oldu. Baba bak karnem. Aslan oğlum ver bakayım. Bu ne lan? Sıfır getirmişsin. Tipe bak, gülümsüyor. Sanki takdir getirmiş. Allah'ın takdiri.
Allah'ın takdiri.
Evet sayın seyirciler, bu haftada gene gündemimiz koronavirüsü. Virüsün yayılma hızıyla ilgili size bir tartışma programı hazırladık. Bize bilgi verecek olan Sayın Doçent Doktor, ismini tam hatırlayamadığım kişi. Hoş geldiniz. Merhaba. Yalnız şu bardağı değiştirebilir misiniz? Efendim, öncelikle virüsle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim? Tabii alabilirsiniz. Yalnız bir şey diyeceğim, peşin parayla çalışıyoruz. Anladım. Peki, tabiri caizse virüsün dünyayı yok edeceği söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Valla tabiri caizse bence caiz değil. Çünkü kimse istemez dünyanın yok olmasını. Yani ben de istemem. Halam da istemiyor, yengem de istemiyor. Anlıyorum efendim. Peki, insanlar virüsten korunmak için ne yapabilir? Ha, bana mı diyorsun? Valla ben evliliğimi 2 senelik sürdürememiş adamım. Eğer bana soruyorsan bence git bunu yetkililere sor. Orada bir haber var, ona bakıyorum da. <laughs> Çok komik bir şey. Peki bu karantina günlerinde ne yaptınız efendim? Valla köpeğime terlik getirmeyi öğrettim. Aa, süper. Ama şöyle bir sorun var. Terliği getirene kadar parçalıyor. Oraya biraz çalışmamız lazım.
Anladım. Tam öğretememişsiniz yani. <laughs> Ben mi? Valla ben öğrettim, onun salaklığı. Peki konuyu değiştirmeyelim. Virüsten sonra hayatınızda neler değişti? Size neler kattı? Valla 6 kilo kattı. Evden çıkamadığımız için. Ama kitap okumaya başladım. Aa harika. Hangi kitaplar okuyorsunuz? Valla şu anda Cinali'yi okuyorum. Onu bitirim, şu Pamuk Prenses 7 Cücelere başlayacağım. Ama bunlar kitap değil ki. Niye? Çam kozalağı mı? Evet sayın seyirciler, virüs hakkında aydınlatıcı konuşmamızdan sonra yarın yeni konuda görüşmek üzere.
Ne diyorsun?
Ha ne var? Program bitene kadar bir bok konuşmadın. Şimdi ne diyeceksin? Ya arkadaşlar şöyle adamları yayına almayın ya. Hayır şey diyecektim. O zaman senin ne işin var?